Karşınızda La Roche-Posay'in kahraman serumları. Serum deyince akla gelen en profesyonel marka ve ulaşılabilir rakamlarda La Roche-Posay diyeceğim arkadaşlar size. Genel olarak ne ne için diye sorarsanız, hyaluronik asit biliyorsunuz Hyalu B5 kendi ağırlığının 1000 katı kadar daha su tutma özelliğine sahip asit içeriyor. Hyaluronik asit içeriyor. Dolayısıyla çizgiler, kuruluk ve dolgunluk, yani ciltte böyle ince çizgilerin açılması, 4 saat sonra dolgunluk veren harika bir serumdur. Özellikle cildinde kuruluk olan, ince çizgileri olan bunu tercih edebilir. C vitamini. C vitamini çok iyi bir antioksidan, renk eşitliği sağlar. Cildinde renk eşitliği, hafif kararmalar olan ve aynı zamanda kırışıklıklar olan kişiler için renk eşitliği, ışıltı ve çizgi açmak için C vitamini. Mela B3 kahraman bir leke açıcı serum. Bir hafta sonra gözle görülür sonucu alıyorsunuz. Özellikle B3 niasinamittir. Gözenek probleminde de çok etkilidir. Gözenek problemi olan ve lekeler için kesinlikle Mela B3 serum. Kırışıklık, siyah noktalar, kalın deri, ölü derinin söküp atılması, canlandırma, sarkmalarda dahi kullanabileceğiniz anti-age retinol serum. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. La Roche-Posay'in son derece konsantredir. Aynı zamanda hani bu serumların yanı sıra şöyle bir tekrar tekrar görmenizi rica edeceğim. Yavaş çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bir de aynı zamanda bir booster'dan bahsedeceğim. Hyalu B5 Booster. Booster'lar çok yoğun konsantre ürünler oluyor arkadaşlar. Hatta nemlendirici dahi karıştırarak kullanabilirsiniz. Normalde şu Hyalu B5'ten 5 kat daha yoğun hyaluronik asit içeriyor. Dolayısıyla çok yoğun konsantre üründür. Kesinlikle kuruluğu olanlar bununla çok mutlu olur. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Lütfen eczanemize gelip La Roche-Posay'in bu serumlarıyla tanışmanızı, bununla beraber hangi güneş kremi kullanmanız gerektiğini, cilt bakım rutininizi oluşturmak için mutlaka eczanemize bekliyorum. Herkese sevgiler, saygılar, sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.